Eğlencenin ve müziğin kalbi Bostancı Club Sorti'de attı. Ünlü sanatçı SEVTUĞ KASAPBAŞOĞLU enerjik performansıyla sahneye damgasını vurdu. Murat Keskin'in sahibi olduğu Bostancı Club Sorti unutulmaz bir geceye ev sahipliği yaptı. SEVTUĞ KASAPBAŞOĞLU sahne performansıyla izleyicileri adeta büyüledi.
İyi bayramlar diliyorum öncelikle.
İyi misin? İyi bayramlar.
İyi olabildiği kadar en azından.
Nasıl gidiyor? İyi misiniz?
Çok güzel. Sorti Club'dayız. Avrupa yakasının en güzel club'ındayız. İçeriği görüyorsunuz. Hınca hınç dolu. Çok güzel bir gece.
Önce
Az sonra sahnede olacağım. En güzel şarkılarımı sizler için söyleyeceğim.
yapay zeka hakkında ne düşünüyorsun Sevtuğ Kasapbaşoğlu?
Çok tehlikeli, hiç sevmiyorum. Çünkü bizler o kadar böyle kendi emeğimizle uğraşıyoruz. Çok tehlikeli. Yani güzel kullanılabilirse çok güzel ama harici olarak stüdyoda vesaire ses değişimleriyle çok tehlikeli bir yere gidebilir.
Kullanabiliyor musun peki?
Hayır, hiç kullanmadım. Hiç kullanmıyorum şu anda.
Karşı mısın peki yapay zekaya?
Açıkça söylemek gerekirse karşıyım. Çünkü bunun çok düzgün kullanılacağını zannetmiyorum. Çok ucu açık, devamlı bir davalarla uğraşılacak gibi geliyor bana. Ben sevmiyorum. Her şey doğal olsun.
Sevmiyorsun. Tatil nasıldı? Güzel mi?
Tatil güzeldi. Dubai'ye gittim. Güzel bir tatil yaptım. Çok sahne, çünkü çok fazla sahne aldığım için bir 10 gün kafamızı dinledik. Şimdi işte böyle geldik, sahnemizi alacağız.
2025 yılı sanatçıların birden gidiş yılı oldu.
Evet.
En son biliyorsunuz dün Volkan Konak vefat etti.
Volkan Konak öldü. Çok üzgünüm. Çok çok üzgünüm.
Aniden gitti.
Evet.
Peki bu korona aşıları bakımından ne düşünüyorsun?
Aşılara zaten hiç güvenmiyorum. Yani bunu söylemem gerekiyor. Keşke olmasaydık mı diyorum acaba. Bunu da söylüyorum. Çok karakterli sanatçımızdı. Duruşu olan omurgalı sanatçılarımızdan biriydi Volkan Konak. Güzel sanatçılarımızı birer birer kaybediyoruz.
Neden peki 2025 yılı birden sanatçıların bitiş yılı oldu?
Allah. Biz sanatçılar gerçekten çok hassasız ve hassas düşündüğümüz için de kafaya çok şeyler takıyoruz aslında. Dolayısıyla da içimize atıyoruz diyelim. Onlar da böyle işte sonuçlara dönüşebiliyor.
Son olarak seyircilerimize neler söylemek istersin? Başarılı.
Bizi izlemeye devam etsinler. Oh be şarkımız çıkacak. İnşallah Oh be çıktıktan sonra 2025'te inşallah hep birlikte bir oh be diyeceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de ayağınıza sağlık. Bu bayram gününde hep birlikte eğleneceğiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eğleniyoruz da.
Her şey yolunda olsun sevgili Kasapbaşoğlu.
Teşekkür ediyorum. Yarın da Bodrum'da sahnemiz var.
İnşallah.
Bodrum'dakileri de yarın oraya bekliyoruz. Sonrasında da Viyana'da sahnem var. Viyana'yı da bekliyoruz orada olan sevenlerimizi.
Her yerdesiniz yani.
Her yerdeyiz. <laughs> O zaman.
İnşallah.